Merhaba arkadaşlar. Şu an Honda Civic 1.5 VTEC fabrikadan çıkışlı LPG modeliyle seyahat ediyoruz. Hava çok sıcak olduğu için içeriden başlayalım dedik. Klimamızı açtık. Çift taraflı dijital klimamız. Seyahat ediyoruz ama klima açmamıza rağmen hakikaten hava sıcak. Allah yardım etsin yani dışarıda çalışanlara. Malumunuzdur işte yakıtta bir ÖTV zammı geldi, artışı geldi. Bir anda yakıt fiyatları 30 liranın üzerine çıktı. Dolayısıyla daha fazla tasarruf, daha az araç kullanmak gibi bir şey söz konusu olabilir. Çünkü yakıt maliyetleri ziyadesiyle arttı. LPG hala motorin ve benzin fiyatlarına göre daha düşük kaldığı için LPG hala avantajlı olabilir. Bir de tabii elektrikli araçlar eğer evinizden şarj ediyorsunuz. Şimdi biz Honda Civic LPG'ye dönelim. Ne gibi bir avantaj sağlayacak? Ne kadar mesafe gideceğiz? Bunların hepsinden bahsedeceğim. Şimdi LPG'yi tam doldurduğunuz zaman ben İstanbul Avcılar'dan Bursa Görükle'ye gittim. Yani 180 kilometrelik mesafe gittim. Doldurduğumda şehir içi kullanımda LPG ile 8.3 litreydi. İşte depoyu fullledim. Ondan sonra resetledim kilometreyi, yola çıktım. 181 kilometrelik bir mesafe kat ettim. Bunun sonunda yakıt tüketimim 6.3 litreye düştü. 100 kilometredeki. Dolayısıyla ben 8.3 iken 367-370 kilometrelik mesafe sunan araç 430 kilometrelik mesafe gitmemi sağladı. Ki şu anda LPG deposu boş olmasına rağmen hala LPG ile gidiyorum. Onu da söyleyeyim size. Daha benzine geçmiş değil. Yani ben sıfırlamadım. Şöyle söyleyeyim. Bu 470 kilometrenin üzerine çıkmış. Şimdi LPG'yi şurada bir tuş var. Buradan iptal edebiliyorsunuz. İptal edelim. İptal edince de şu anda çeyrek depo benzinim yok. Yani benzinimin 4'te 3'ü var. 4'te 1'i yok. 473 kilometrelik menzil sunuyor. LPG'yi tekrar aktifleştirelim. Bu ikisinin toplamında siz yaklaşık bir 1000 kilometrelik mesafeyi Honda Civic LPG ile kat edebilirsiniz. Honda Civic LPG'nin işte motor özelliklerinden bahsedeyim. Bu aracın 0-100 hızlanması 10.5 saniye. 129 beygir gücünde 180 Nm'de tork üretiyor. Maksimum hızlanması da 200 km bölü saat. Yani performansı iyi. Yani gazlı olmasına rağmen ki zaten benzine geçtiğiniz zaman bu performansı daha iyi hissedeceksiniz. Performans iyi, performans istiyorum ben diyorsanız da ben şu an normal modda kullanıyorum. Sport modu alabilirsiniz. Ya da ben yok tasarruflu kullanmak istiyorum diyorsanız Eco mod da var. O modda ilerleyebilirsiniz. Şimdi biz normal modumuzu alalım. Honda Civic Sedan'ın iç donanım özelliklerinden de bahsedelim. 9 inçlik dokunmatik ekranımız var. 12.3 inçlikte dijital gösterge panelimiz var. 2 adet bardaklığımız var. Şurada da 12 voltluk güç çıkışımız var. Kol dayamamız var. Kol dayamamızın altında bölmesi var. Burayı kullanabilirsiniz. Otomatik park freni yine burada.
Şimdi Honda Civic Sedan biliyorsunuz bu yeni kasa. Yeni kasadaki klima ızgarasını görüyorsunuz. Bakın şurada çok güzel bir detay. Sade şık bir tasarımı var ön konsolun. Bu arada yine performanslı bir kullanım istiyorsanız F1 tipi kulakçıkları kullanabilirsiniz.
Çatalın sağından devam edin.
Araçta vites topuzu var. Bu vites topuzu olmayabilirdi. Burada elektronik tuşlar ya da daha küçük bir butonla vitesleri değiştirebilirdiniz. İleri geri ya da parka alabilirdiniz. Panoramik cam tavanımız da var. Şöyle göstereyim. Şuna bastığınız zaman otomatik olarak açılacaktır panoramik cam tavan. Tekrar bastığınızda kapanacaktır. Ama perdesi kapanmayacaktır. Perdeyi kapatmak için manuel elinizi kullanabilirsiniz.
Çatalın sağından devam edin.
Gözlük koyma bölmemiz de var şurada hemen tepemizde. Burada. SOS da var. Yani e-call dediğimiz sistem, acil yardım sistemi. O da var. Yine aydınlatmalar da buradan tuşlardan aydınlatmaları açabilirsiniz. Araçtaki en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de adaptif dur kalk özellikli akıllı adaptif hız sabitleyici. Bunu açtığınız zaman bu artık aşinasınızdır. İki otonom seviyesinde bir sürüş sunuyor. Siz hız sınırınızı ayarladığınız zaman önünüzdeki aracın hızına göre araç hızını arttırıyor. Tabii limitleri siz belirliyorsunuz. O limite kadar hızlanıyor. Önünüzdeki araç yavaşladığında da araç kendiliğinden yavaşlıyor. Sadece sizin yapmanız gereken direksiyonu tutmamız.
Sağdaki çıkış.
Özellikleriyle entegre çalışan bir sistem bu. Diğer güvenlik özellikleri nedir işte? Kör nokta uyarı sistemidir. Çarpışmayı önleyici frenleme sistemi, şerit takip sistemi, şeritte tutma sistemi, şerit izleme sistemi, bu da var. Siz adaptif hız sabit.
Sağdaki çıkışa girin. Ardından çatalın sağından devam edin.
Tamam, anladık yani. Sağa gireceğiz değil mi yani? Sağ olsun çok uyarıyor yani. <laughs>
Çatalın sağından devam edin.
Evet, devam edelim. Şimdi nerede kalmıştık? Şerit izleme sistemi de olması şöyle bir avantajı var. Siz adaptif hız sabitleyici aktif etmediğiniz zaman bile şurada direksiyon müdahale butonu var. Bu butona bastığınız zaman bakın şeritte tutuyor. Direksiyona kendi müdahale ediyor şu anda. Bakın. Ben müdahale etmiyorum. Şeridi ortalayıp ilerliyor. Sizin sadece gaza basmanız yeterli. Evet, tabii belirli bir süre sonra da bu uyaracaktır sizi. Direksiyonu tutmanız gerekecektir. Ama böyle direksiyona şöyle sıkı sıkıya sarılmanıza gerek yok. Şöyle hafiften dokunmanız yeterli. Araç kendisini şeritte gidecektir. Şu önemli. Şeritlerin düzgün olması gerekiyor. Birkaç güvenlik özelliği daha var. Onlardan da bahsedeyim. Çarpışma hafifletici fren sistemi de var. İşte yorgunluk tespit uyarı sistemi de var araçta. Koltuklar ısıtmalı. Ön yolcu ve sürücü koltuğu. Yağmur sensörü de var araçta. İşte aynalar otomatik ayarlanabilir. Koltuklar manuel ayarlamanız gerekiyor. Şimdi bakın sesi alıyorsunuzdur. Şu an hızım 102 km bölü saat bir hızla ilerliyorum. Kuzey Marmara Otobanı'ndayım. Tabi otobanda da ayrı bir ses var. Şu an bakın asfalt biraz düzeldi, ses azaldı. Hızımı azaltmadım. Asfalt da önemli tabii. Yani sesin içeriye gelmesiyle alakalı. Ama şöyle söyleyebilirim. Şu anda içeriye bayağı ses geliyor. Yani bu noktada. Tabii aynaların büyük olması da bir dezavantaj sesi içeri almakla alakalı. Tek başına araçla ilgili bir durum değil yani, onu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, Honda Civic Sedan'da Ön arka park sensörü de mevcut. Geri görüş kamerası da var. 360 derece çevre görüş kamerası yok. Seyir esnasında işte teknolojik güvenlik ve konfor özelliklerinden bahsettim. Şimdi araç durduğu zaman da işte bagaj hacminden, dış tasarımından ve arka koltukları gösterip nihayete erdireceğim. Dışarıda görüşürüz. Honda Civic Sedan'ın arka kısmındayız. Arka oturum alanındayız. Civic Sedan biliyorsunuz C sınıfına hitap ediyor ama geniş bir araç. İç hacmi, oturum alanı geniş. Keza arka koltuklar da öyle. Arkadaki oturum alanında görüyorsunuz diz mesafesini ve baş mesafesini. Tabii boyunuz çok uzunsa başınız değebilir. Burada başınızı yine daha fazla bir alan oluşturmak için bir bombelik oluşturulmuş burada. Rahat oturmak için. İç aydınlatmamız mevcut. Kol dayamamız var mı bakalım. Evet, kol dayamamız var. İki bardaklığı var burada çıkardığınız zaman. Isofix bağlantıları var. Burada klima havalandırma çıkışları var ama herhangi bir USB girişi vesaire yok. Camlar otomatik açıp kapanır. Şurada bir küçük su koymak için bir bölmemiz var kapı kolunda. Koltukların arkasında sadece ön yolcu koltuğunun arka kısmında bir dergi vesaire gazete koymak için bir bölmemiz mevcut. Onun dışında da arka yaşam alanıyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bagaja geçelim. Honda Civic Sedan'ın yeni neslindeki arka tasarımda böyle. Bir önceki nesilde biliyorsunuz arkası çok tartışılmıştı. Çirkin diye ama sonradan alıştı insanlar. Son şekli de bu Honda Civic Sedan'ın. Daha böyle tok duruyor. Şimdi bagajımızı açalım. Elektrikli açılı bir bagaj değil. Manuel olarak açmanız gerekecek. Manuel olarak kapatıyorsunuz. Burada 512 litrelik bir bagaj hacmi var. İçeriye doğru derinleşiyor. Şuradan yükleme eşiği de bir tık aşağıda. Yani geniş bir bagaj. Buraya işte büyük boy iki valizinizi, çantalarınızı vesairenizi, bayağı bir eşyanızı alabilirsiniz. Arka koltuklar yattığı zaman bagaj hacmi daha da genişleyecektir. Onları da bakın şurada butonlar var. Şu butonları çektiğiniz zaman tık diye atıyor. Ondan sonra kolaylıkla yatırabilirsiniz. Şimdi aracın ön tarafına geçip videomuzu sonlandıracağız. Evet sevgili arkadaşlar, Honda Civic Sedan'ın önden görünümünde bu. Işığa duyarlı otomatik yanıp sönen farlara sahip. İşte köpek balığı antenimiz var. Arka camlar karartılmış. Şimdi dışarıdan videoyu bitireceğim ama içeride söylemem gereken bir detay vardı. Ondan bahsetmedim. Araçtaki konfor. Araç konforlu bir araç. Neden diyeceksiniz? Çünkü ön ve arka süspansiyonlar, ön süspansiyonlar MacPherson, viraj denge çubuklu süspansiyonlar. Arkalarda çoktan bağlantılı bağımsız süspansiyonlar. Yine viraj denge çubuğu orada da var. Dolayısıyla hem virajlarda hem de normal seyir esnasında konforlu bir araç. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Unutmayın, hayat paylaştıkça güzel. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.